Merhaba canlarım. Mavi Deniz sayfa yüz otuz dokuzdaki alanla ilgili bazı sorulara bakacağız. A'ya hiç bakmıyorum. Alanlarının kaç birim kare olduğunu noktalı yerlere yazalım diyor. Çok basit zaten. Tek tek birim kareleri sayacaksınız. Alanı bulacaksınız. Şuna bakmak istiyorum. Şu B'ye bakmak istiyorum mesela. Bunun kaç birim kare olduğunu bulmak için tam olan kareleri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Buraya kadar on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki unutmayalım. Yarım yarım bir etti. Yarım yarım bir etti. Bir tam bir tam iki tam da burada var. yirmi dört birim kare. yirmi dört birim kare. Bunun alanına yirmi dört birim kare deriz. Burada neden özellikle bunu yaptım? Yarımları birleştirip bir bütün bir birim kare olduğunu vurgulamak için yaptım. Diğerlerini siz yapacaksınız. yüz kırka bakalım çocuklar. <clears throat> yüz kırkta da işaretlediğim soru var. Örneğin ikinci soru. C şeklinin alanı kaç birim karedir diyor. C şeklinin alanı. Bu da değişik. Ee, bakıyorum hemen yine bütün olanları sayıyorum. Görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz. Desenize öğretmenim görmüyoruz. Evet, C'ye bakıyorum. Kareler bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. Evet, şimdi bakın çocuklar. dokuz tam var. Bir şuraya not alayım. Şu, e, alanla şu alan sanki birbirini ne yapıyor çocuklar? Tamamlıyor. O zaman bununla bu, bu bir bütün olur. Şu alanla da bu birbirini tamamlıyor. Bununla bu da bir olur. Anladınız değil mi nasıl birbirini tamamladığını? Daha net göstermek istiyorum. Bakın şu alan var ya mavideki, şurası, şurası. Geriye şu kadar beyaz alan kalıyor. O beyaz alan şuranın simetriği, gördünüz değil mi? Yani bunu alıp buraya koyduğumda bir birim karede tamamlanmış oluyor. Bu durumda bununla bu da bir birim kare ediyor. dokuz tamdı. Bir daha on, bir daha on bir birim kare. Cevap D. Anladınız değil mi? Diğerlerini siz yapacaksınız. Devam ediyorum. Aa, devam etmeyeyim, başka videoda olsun o.